Gelsene kardeşim ya. Gel.
Lan dur. Abi önümüze araç gidiyor, önümüze araç.
Oldu mu?
Evet.
Ay.
O gitti.
O neydi lan?
Ya ben diyorum M yedi ile.
Adamı görmedim.
Oha!
Hayır bir değildi. Hayvan gibi vurdum.
Ya olmaz.
Adamı görmedim bu arada ben. Abi hile miydi bu yani?
Ben gördüm.
Adama diyor aim lock.
Aa bırak ya Barış abi, tanıyoruz sen.
Oğlum ne alakası var?
Ne ya?
Vallahi ben. Lan daha demeyecektim size M yedi ile spreyim çok iyi benim.
Ya.
Evet, kaldık teke tek. Hadi buyur. Bak gerildim he. Çık lan ortaya. Hayır yani bu kadar ne oluyor kardeşim? Yani neredesin? Ne oluyor bu kadar ya? Bu nedir ya? Pusuculuk felsefesi nereye gidiyor? Nereye gidiyoruz? Bize ne oluyor ya? Oha, şurada üç dört tane daha ağaç var. Bak onlardan birinin arkasında da olabilir ha. Aynen. Aha! Lan! Ben şimdi buna ne yapayım? Bak bunu farklı bir şekilde öldürelim arkadaşlar. Burnumla öldüreceğim bunu. Bak seyret.
Bu ne lan?
Oo.
Var lan var var.
Tamam iyidir, iki tane olsun.
Ne sokacağım bundan sonra her fazla geleni. İyidir iyidir. Motor ver. Aha be! Harbiden bunu istiyordum.
Abi set de geldi. Seti giysen abi.
Harbiden bunu istiyordum ya. Sonunda öyle yaptık böyle yaptık, şu arabayı bir şekilde çıkarttım benim. Helal olsun lan bana. Helal olsun lan bana. Bunu çıkartmama gerek yok diye düşünüyorum. Allah belası.